Darbeli elenseler.
Kasnağa doğru hamlede dikkat çekti, uzaklaştırdı.
Vuracağı her elense onun performans olarak gücünün biraz daha azalması demek oluyor. Hüsnü Kaptan Üstadım bence elenselerden biraz daha imtina edecektir. Her şiddetli elensenin karşılığı bir güçtür, bir efordur. Dolayısıyla gram gram bir göğüs çaprazı budadı.
Şimdi Balaban yükleniyor. Kasnağa doğru hamleler. Hüseyin Gümüşalan ne yüklendi ama. Birden açığa düşürecekti. Arkasına geçti. Attı supleksi. Kazanıyor mu? Henüz bir galibiyet çıkmadı. Bir fırsat daha mı? Üstüne gitti. Şimdi bitti. İsmail Balaban kazandı. Ne bitiriş, ne final. Hüseyin Gümüşalan iki kez attı. Kılçıkla kazanıyor İsmail Balaban. Bunu bir defa daha yapıyor. İsmail Balaban büyük sevinç yaşıyor. Müthiş bir bitirişti. İşte Hüseyin Gümüşalan uçtu adeta, yüklendi, söktü yerden. Paçadan yakaladı bir anama attı. Tam bir bitiriş olmadı, tam bir yeniş olmadı. Bir kez daha söktü. Bir kez daha attı ama tam bir tutuş olmayınca işte kontratakla kazanıyor Hüseyin Gümüşalan'ı mağlup ediyor. İsmail Balaban adını finale yazdırıyor.
Şimdi hatırlarsın Faruk. Çeyrek final mücadele.